Merhaba, hoş geldiniz. Nefis bir tarifle sizlerleyim. Hamurumuzu hazırlamakla başlayalım. iki su bardağı ılık sütü yoğurma kabıma alıyorum. bir paket instant maya, toz maya, bir buçuk yemek kaşığı dolusu toz şeker ekleyeceğim. Bu üç malzemeyi biraz karıştırarak beş dakika kadar bekletiyorum. Yarım su bardağı sıvı yağ, ayçiçek yağı, bir tane yumurtanın akını sarısını üzerine sürmek için ayırdım. Toplamda altı su bardağı un kullanacağız. Klasik iki yüz mililitrelik su bardaklarıyla altı su bardağı unumuz var. beş su bardağı unumu ekliyorum. altıncı su bardağı unumu yanıma alıyorum. Bir tatlı kaşığı da tuz ilave edelim. Tuzunu da ekleyerek yoğurmaya başlıyorum. Unumuzu yavaş yavaş ekleyeceğiz. Hamurumuz toparlandıkça un ilavesi yapabilirsiniz. Dediğim gibi altı altı buçuk su bardağı kadar un kullanabilirsiniz. Elinize yapışmayı bırakan yumuşak bir hamur elde edene kadar yoğurma yapın. Hamurunuz toparlandığında da yoğurmayı bırakmayın. Birkaç dakika daha yoğurmaya devam edin. Rahat açılabilmesi için hamurunuzun, rahat şekil verebilmek için mutlaka toparlandığında biraz yoğurma yapın. Yoğurduğum hamurumu toparlıyorum. Şimdi mayaya bırakacağım hamurumu. Üzerine streç folyo ile kapatarak hava almayacak bir şekilde streç folyo ile kapatıyorum. kırk beş dakika kadar oda sıcaklığında üzerinde bir bezle örterek kırk beş dakika bu şekilde bekletiyorum. Mayalanan hamurumuzun üzerine açarak biraz böyle havasını alalım. Havasını alıp toparlayarak hamur matımın üzerine alacağım. Bir miktar un serpiyorum hamur matımın üzerine. Hamurumun tamamını alarak bir iki dakika böyle matımızın üzerinde yoğuralım. bir iki dakika yoğurarak büyükçe bir rulo haline getireceğim. Tam ortadan hamurum iki parça olacak biçimde eşit iki parça böldüm. Böldüğüm hamur parçalarımı da büyük birer beze haline getireceğim. Bu iki bezemi on beş dakika kadar tekrar mayalanmaya bırakacağım. Onlar mayalanırken üç yüz gram beyaz peynirini yarım demet kıyılmış maydanoz ekleyerek iyice bir karıştırıyorum. Kullanacağım harcımı da bu şekilde hazırlamış oluyorum.
Bezelerimizden bir tanesini açmaya başlayalım. Biraz un serperek önce böyle parmak uçlarımla biraz açıyorum. Daha sonra oklavamla un serpe serpe hamurumu açmaya başladım. Yumuşak olduğu için önce biraz zorlanabilirsiniz ama açtıkça daha da kolaylaşacaktır. Büyükçe bir kare hamur olacak. kırka kırk beş santim kadar bir ölçüde dikdörtgen bir hamur açacağız. Açtığımız hamura maydanozlu peynirimizin yarısını böyle her yerine serpiştirerek dökelim. Hamurumuzun üzerine güzelce peynirimizi yayalım. Peynirimi yaydıktan sonra geniş olan kısmından, hamurumun geniş kısmından eşit olacak biçimde hamur kesicimle toplamda sekiz parçaya bölüyorum. sekiz eşit şeritim oldu. Şimdi şeritlerimden bir tanesini içe doğru kıvıra kıvıra katlıyorum. Avucumla alarak bastırıyorum ve hamuruma şeklini vermiş oluyorum. Bir tane daha gösteriyorum. İçe doğru kıvırın. Uç kısmını da altına alabilirsiniz açılma olmaması için. Böyle avucunuzla bastırarak hamurlarınızı hazır hale getirin. İkinci bezemi de aynı şekilde açtım. Kalan peynirli maydanozumu, maydanozlu peynirimi de bunu ekliyorum. Üzerine güzelce yayıyorum. Onu da yine eşit sekiz parçaya bölerek aynı şekilde sekiz tane poğaçamı da bu hamurumdan elde ediyorum. Toplamda on altı adet poğaça elde ettik. Hazırladığım poğaçalarımı yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime yan yana olacak biçimde diziyorum. Poğaçalarımı tepsiye dizdikten sonra bir on beş dakikada bu şekilde tepsi mayası bekleteceğiz. on beş dakika tepsi mayası bekleyelim. Ayırdığımız bir tane yumurta sarısı vardı. Bir yemek kaşığı sıvı yağ, ayçiçek yağı ekleyerek karıştırıyorum ve karışımımı her bir poğaçamın kenarlarına bolca sürüyorum. Yumurta sarısını da sürdükten sonra önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derece fırında poğaçalarımı pişirmeye göndereceğim. Üzerleri güzelce kızarana kadar yaklaşık otuz otuz beş dakika poğaçalarımızı pişirelim.
Pişen poğaçalarım çok güzel bir şekilde kızardı ve fırından çıktı. İlk sıcağını atsın. Hemen sizler için bir tanesini göstermek istiyorum. Böyle bir tanesini alarak bakın altı üstü nar gibi kızardı poğaçalarımızın. Formu da yumuşacık oldu. Puf puf yumuşacık. İçi kat kat bol peynirli. Gerçekten çok lezzetli. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup beğeni bırakmayı da unutmayın lütfen. Hoşça kalın.